Herkese selamlar. Ben Jin. Dereceli maçtayız arkadaşlar. Kaja aldım. Kaja oynayacağım. Hadi bakalım. Bugün Kaja vakti. Bayağıdır Kaja'yı maçlarda göremiyorum açıkçası. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama bana bayağıdır denk gelmiyor. Tek atmayı özledim Kaja'yla ya. Böyle birine odaklanıp böyle kanser etmeyi falan bayağı özledim. Geçen el Feni oynadım bu arada. Feni videosu geliyordu böyle sağlam halatlar falan attığımda. Ya bizim takım bir susmadı var ya. Bir cır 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 bir konuşuyorlar. İşte bir MVP 4 gümüş bronz.
Welcome to Mobile Legends!
Tatsız tutsuz 25 dakika oynadık, ben de kapattım ya. Aa ne oluyor lan?
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Aa oyuna ne oldu lan?
Smash them!
Oğlum itemlerin isimleri gözükmüyor.
Initiate retreat!
<laughs> Lan!
Demon, you shall not even have the opportunity to
İtemlerin... Aha geldi. Bir yanlış yere gelmiş. Pardon pardon. Abi main ADC de. Gideyim gideyim tamam kızma. <laughs> İtemlerin isimleri gitmiş. Kafa dalgınlığından oraya koşuyorum. Ya, alışkanlık kanka.
Uranus, let us commence.
Neyse takım arkadaşıma yardım edeyim. Şimdi efendim. Felaket tellalı. Bir tane minyon kaybettik ama önemli değil. Ah be onu da alacaktım az kalsın. Ha.
Where I go,
Az kalsın onu da alacaktım. Ne almış bu? İnfaz mı almış? Dur oğlum.
Initiate retreat!
Eyvallah kardeşim benim.
good to see you, my friend.
Ne kadar paylaşımcı bir insansın sen öyle ha.
First
Hadi lane'e gel de. Kırbaçla sana şey yapayım. Pasif vurayım diyecektim. Bizim ormana gitmişler.
Power of pure light.
Oğlum ben maviye yardım da ettim. Fight burada çıktı herhalde aynen. Bizimkiler şeyi falan almış.
There's nowhere for you to run.
Gucci'yi almışlar. Şurada bekleyelim efendim.
Nowhere you can hide.
Gel gel. Yaklaş yaklaş. Şöyle birkaç kill alırsam early'de var ya. Uf, fena tekleyeceğim ha.
Demon, there's nowhere for you to run.
İyi vurdum. Baba pasif geliyor. Oğlum hero hala güçlüymüş lan. Pasif geldikçe kafasına kafasına.
Where I go, the dawn follows.
Sırf pasif harcamamak için düz vuruş atmadım.
Initiate retreat! Launch attack!
Evet kardeşlerim, orada benim ultim olsaydı ölmüştü biriniz.
Let us commence.
Evet kule altına girdiler ve yattılar aşağı. Kesemediler, elleri boş döndüler. Bizim takım için iyi bir haber bu.
Ally has been slain.
Benim için değil ama ben gold kaybettim ama takım için güzel bir haber.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Bir nüfuzu botu alacağım ya tek atmaya yönelik.
An enemy has been slain.
Demon, you shall not even have the opportunity to tremble.
The enemy has slain the turtle.
Demon, there's nowhere for you to run.
Oradan birini kulağından tutup kulenin altına çekersem iyi olabilir aslında da. Flash'ım yok ki. Engage atamıyorum. Flash olsa bak yine bir tane kill gelmişti de.
An ally has been slain.
Sürekli pozisyon kaçıyor ya.
Launch attack!
Neyse ben gideyim artık da. Flash'ım olunca gelirim. Boş yere gelip bak zaman öldürüyorum burada. Da bizim takımda kim ölüyor abi? Hylos ve Fly iki kere ölmüş. Kötü olmuş onlar için ya.
Witness the power of pure lightning.
Çalıda bir yerde Harley bekliyor ona göre.
There's nowhere for you to run.
Aşağı gitmiş.
Nowhere you can hide.
An ally has been slain.
Kes bunu.
You have slain
Güzel. Çok güzel adamdan kill aldık ya. Ama ben devamını getiremeyebilirim.
It's good to see you, Rafaela.
O kardeşimiz oradan kaçarsa artık. Onun şansına yapacak bir şey yok oraya. Sanmıyorum kaçabileceğini ama. Yanıltırsa beni. O koştu lan.
There's nowhere for you to run.
Helal lan. Ultim yok. Aşağı gidip zaman kaybetmeyelim. Şuradan kuleye vuralım. Hem de o sırada minyonları alalım.
slain. Good game.
Topuk baba topuk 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 topuk.
Demon, there's nowhere for you to run.
Böyle kaçmış gibi göstereyim kendime.
An enemy has been slain. Initiate.
Psikopat build yapalım ya bence. Direkt job çıkalım arkadaşlar.
Let us commence.
Normalde diğer gerçek hasar item'ı ya da kutsal kristal veyahut da akıllı asa da çok tatlı olabiliyor.
Has been slain.
Artmaç olsaydı zaten onlardan birini çıkarttım.
Where I go, the dawn follows.
Çıkardım. Ama bu el bu. Bunu tekleyebilir miyim acaba? Full combo yaparsam tek atabilirim.
Witness the power of pure lightning.
Job'u çıkarsam zaten her türlü tekleyeceğim de. Ölme.
Divine
Bak, flash'ı boş yere kullandık. Aman aman aman. Oğlum o nasıl hasar lan? Arkadaşlar Vale çok güçlü ya. Biliyor musunuz? ADC oynuyorum, tamam mı?
Ally has
Aegis basıyorum. Sadece ulti bırakıyor. Yani ölüyorum abi ve bunu bırakan Vale'lar fitlemiş Vale'lar oluyor genelde. 5K 6K falan vuruyorlar Job'la beraber. Ulan zaten ADC'nin Aegis'le beraber o kadar canı yok. Sen nasıl 5-6K vuruyorsun ya? Nerf gelir, ben size diyeyim bak.
been slain.
Övdüm ya, düştü. Ama düşmesi önemli değil. Combo tutturduğu sürece Vale OP bir hero. Dün canlı yayında da bunun konusunu çevirdik. Bu muhabbetini yaptık. Bana flame atan olmuş mu ya?
Where I go,
Genelde oluyor da böyle bir bakıyorum ben takımı överken bana sövmüşler falan. Bunlar 3 fire gibiler sanki. Matilda, Lancelot, şu Kagura gibi. Oyun stilleri onu gösteriyor ama.
demon, there's nowhere for you to run.
Launch attack!
Kaç atak speed yapıyorsun lan sen öyle?
Uranus, let us commence.
<clears throat>
Has been slain. Launch attack! An enemy has been slain. Ally has slain the turtle.
Tamam, bizde kaldı.
Demon, you shall not even have the opportunity to tremble. Witness the power of pure lightning!
Bilerek ulti atmadım. Belki tekleyemem diye düşündüm.
It's good to see you, Rafaela.
Aha. Aa, kestiler, güzel.
Slain.
Bir tane daha Q atmak istiyorum ultiyi basmadan önce. Birazcık canını azaltmak istiyorum.
Initiate retreat.
Gel oğlum.
There's nowhere.
Evet, şimdi ölürsün bence. Cana bakar mısın? 100 can. 183 gördüm sanırsam. Bir düz vuruşa giderdi, patlardı. Ne çıktın sen?
Your team destroyed.
Normal klasik bu çıkmış. Şimdi flash'ımız var arkadaşlar. Flash'ımızı kullanmadık. Buradan şunu böyle bir kafasına kamçılayıp kullandır sonra W. Vur kanka bunu. Kırbaçla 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 kırbaçla.
Where I go, dawn follows.
Hop koy ona Q'yu.
An enemy has been slain.
İyi bari tekledi çocuk. Şimdi top kuleyi vermek istemiyorum canım az da olsa.
Team destroyed.
Bir flash engage deneyebilirim. Belki bu sefer teklerim onu. Item bitse garanti tekleyeceğim de.
Biraz geri oynayalım. Ulti multi atar sağdan soldan. Canım az ya.
Your team destroyed a turret. Retreat.
Tamam, şimdi şu item'ı alacağız. Bir dakika bunu. Kaç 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 kaç.
Witness the power of pure lightning!
Request backup. Initiate retreat.
There's nowhere for you to run. Nowhere you can hide.
Başta Lord Party var. Çocuk şeyi pushluyor.
An ally has been slain. Our turret has been destroyed. Ally has been slain.
Aa, Lord'u aldım.
Slain Lord. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. An ally has been slain. Our turret has been destroyed.
Bak şimdi.
Killing spree. Our turret is under attack.
Oha, can yenilemeye bak. Öldüm.
Under attack.
Hadi Q, hadi. <laughs> Yapamadım. Can yenilemeye bak. Hiç ummadığı anda vurdum Kaja'ya. Fark ettiyseniz şuraya doğru yürüyormuş gibi yaptım. Bir anda döndüm.
Our turret has been destroyed.
Adam şok. Tahmin edebilir mi bunu? <laughs> Ben olsam edemezdim. Lord almışım. Ben Lord'u alamadım sandım ya. Hiç odaklanmadım. Doğru, direkt fokusumda şey vardı.
Enemy has been slain.
Irithel ve Kagura vardı. Çok odaklandım onlara. Neyse, güzel. Bugün de kahramanlığımızı yaptık bence. Çok fazla skorumuz yok ama maç çekişmeyle geçiyor ondan dolayı.
You shall not even have the opportunity to tremble.
Ne can yeniledim be Matilda. Ay, bir hıçkırık tuttu.
Demon, there's nowhere for you to run.
Your team destroyed a turret. Ally has been slain.
Abo. Ne oluyor abi?
Uranus, let us commence.
Zor abi orası.
Killing spree.
Bunlar hep beraber gelirler buraya.
Your team destroyed a turret.
Ulan W.
Witness the power of divine judgment!
Gel buraya şimdi.
Shut down.
Enayi gibi direkt W bastı ya.
Launch attack.
Oradalar.
Where I go, the dawn follows.
Kanka azıcık canı var arkada.
Spree.
Yakalasana onu ya. Hadi bakayım.
Double kill.
Eleman full attack speed kasıp fena vuruyor ya.
Ne vurdum be? İki tane vurdun. Hiç mi vicdan yok? Bak şimdi. Gel gel kovala beni, gel gel. Flash atıp bir koysam onun kafasına var ya. Beleş kill geliyor gibi hissediyorum şu an. Hadi bana doğru gel. Yok. 1 kill. Eforsuz. Lan canman bir şey yok mu? Ölmeyeyim be. Otomatik şeye basıyormuş. Ultiye basarak geliyor adam böyle. Böyle parmağını böyle ekrana yapıştırmış. Ta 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 böyle yaparak geliyor ya. Ondan dolayı öldüm. Ekranı deldi. Ekranı arkadan parmağı çıktı. Neyse ki hiç ummadığı anda ona da attım flash'ı. Oğlum benim kaja fena tehlikeli he. Harbiden bak. Ummadıkları anda bir anda o adamın üzerine atlıyorum böyle. Akıl karmaşası yaşıyorlar. Akıl karmaşası, evet. Yeni cümlemiz açıldı arkadaşlar. Hayırlı olsun. Kaç oğlum geri bence. Şımardın. İyi dayandın da. Benim fly build'imi yapmış olsaydı orada var ya keserdi onları. Ölmezdi hatta. Bakayım build'ine. Oo. Benim build'imi yapıyormuş lan. <laughs> Oğlum çıldırıyorum. Zaten benim build'imi yapıyormuş. Kullan W'yu, gel oğlum buraya. Ne? Athena almış. Ne? Lan lan tamam, durun lan durun lan durun lan. Durun enayiler. <laughs> Geri zekalı. Ver lan şunu. Athena almak nedir lan?
Our turret has been destroyed.
Arkadaşlar Lord gitti ya.
Our turret is under attack.
Vallahi gitti Lord.
Attack the Lord.
Gitti kanka, ben bir şey yapamam orada. Gidip intihar edemem yani. Her zaman olmaz o.
Uranus, let us
Gel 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 gel. Gel bunu kes o zaman gel. Lord giderse. Aa, alamadılar Lord'u. Kırbaçla. Kırbaç yok. Tamam güzel. Lord'u biz çaldık mı? Bakamadım oraya.
Demon, nowhere for you to run.
Sanmıyorum da dur bakayım. Durun durun, ben bir flash atacağım şimdi. Bekleyin. Bekleyin abi. Hiç ummadıkları anda koyacağım flash'ı.
There's nowhere for you to run. Nowhere you can hide.
Kagura şımarıyor. Kagura'yı cezalandırsam mı acaba? Lord'a bakmanız lazım.
It's good to see you.
Şu ADC'yi de cezalandırabilirim. Arka çalıda bir yerde pusuyor.
Killing spree.
Erken bastın kanka onu.
Has been slain. Double kill.
Ha, bunu da kestik.
Ally has been slain. Triple kill. An enemy has been slain.
Kanka Lord'u tut. Lord'u tut.
Our inhibitor
4'te 4'ümü çaldılar da o kadar önemli değil. Maçı kazanalım. Mühim değil. Atsaydım biz ben tutardım yanları ya.
You should not even have the opportunity to try.
Flash'ım duruyor. Iritel'in kafa atması aslında iyi oldu.
Our inhibitor turret is under attack.
Kanka ben bota gideyim mi? Ben yine de sana yardıma geleyim ya.
Uranus, let us commence.
İyi ne iyi yani. Flash'ımız duruyor. Ultimiz duruyor.
The power of lightning!
E daha ne yapalım yani? İstemez misin takımına böyle bir kaja gelsin? İsteyenler videoya bir like atsın bakayım. Kaç kişi istermiş?
Where I go,
Oğlum onu senin ultinden çıkartarak hata yaptım galiba ya. Ama neyse ki öldü. Abo tek attı adam lan. Ve sıçtık. Maç bitti galiba. Abi bir fight'ta galiba GG. Kagura yer kanka, kafa attık. Tek attı adam. Bu çocuk tutabilecek mi? Ölmez aslında. Kankacım yarının yokmuş gibi kaçman gerekliydi. Yapacak bir şey yok. ADC'miz 2-8'miş. Maalesef. Bir kaja daha ne yapsın kardeşim? Kagura'nın bir kombosuna patladık. Kafamıza çat diye vurdular. Ama ben nedense bayağı keyif aldım ya.
Defeat.
Normalde oynamış olduğum hero tek kişiyi böyle darlamak adına kullanılabilen bir hero. Fakat gördüğünüz üzere hem ben bir kişiyi çıkartma konusunda elimden gelenin en iyisini yaptım. Hem de o kişiyi çıkartmadan önce ya da sonra birilerini daha da kestim. Bunu her seferinde yaptım. Ama yapacak bir şey yok. Şartlar böyle. Kaja'yla da %24 hasar vermişim açıkçası. ADC değiliz, bir şey değiliz. Takımdan en çok hasar bende garip bir şekilde. Fakat ADC'mizin birazcık oyun stilinden dolayı ve sondaki kafa atmamızdan dolayı aslında bu ADC kardeşimizi de taşırdık bence. O sonda bir kafa atmamızdan dolayı böyle oldu. Karşı takıma trio atmış. Bizim takıma da solodaki çocukları atmış. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Maçı kaybetmiş olsak da ben gayet keyif aldım. Güzel kırbaçladığımızı düşünüyorum. Kanala abone olup bizi açarsanız tüm videolardan haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.